Merhaba, bugün MIPS üzerinde kod geliştirme tekniklerine bakacağız. Öncelikle Mars Simülatör kullanılıyor. Onu açalım birazdan. MIPS nedir diyebilirsiniz. MIPS aslında RISC işlemci mimarisinin temeli olan bir yapı. Burada MIPS'e ait bir assembly dilinden birkaç örnek sunulacaktır. Simülatör olarak da Mars Simülatörü kullanmaktayız. Şimdi üst seviye dil varken deli misiniz, nesiniz diyebilirsiniz. Evet, biraz deliyiz çünkü assembly ile uğraşmak gerçekten biraz delilik ama bunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden derste de kullanacağız. Örnekler o yüzden veriliyor. Öncelikle Mars simülatörü ekranda görüldüğü gibi açtık. Burada File New ya da Ctrl N veya şu butonla bir tane .asm dosyası oluşturuyoruz. Buna hemen File Save As ile yeni bir isim verelim. Ben buna sort ismi vermek istiyorum. Birazdan göstereceğim bir örnek var. Orada şu veriler kullanılıyor. Biraz büyütelim. Burada onluk bir dizi var. Bu dizinin boyutu size olarak verilmiş. Simülatörü açtık. Şu kısmı oraya yükledik. Nokta data tanımı veri girdiğimiz yerler demek. Değişken tanımladığımız bir alan. Aşağıda doğrusunu görüyorsunuz. Ben oraya nokta yazdığımda görünmez diye o şekilde yazdım. Nokta text denilince de artık kod yazmaya başlıyorsunuz. Onun altında demektir. Bunları yapacağız. Aşağıdaki bir dizi oluşturma, list ile bir dizi oluşturmayı görüyorsunuz. Size ile bunun boyutunu verebiliyorsunuz. Nokta ASCII Z ile de sonu sıfırla biten string yapısı tanımlanabiliyor. Burada fonksiyon yazmamız gerekecek. Peki yazmasak olmaz mı? Tabii basit ödevlerde gerekmiyor. Ama main bile bir fonksiyon olduğu için illaki bunu bilmek gerekiyor. Intel'de de vardır bu. Intel Assembly'de fonksiyon kullanılıyorsa çok fazla stack işlemi de görürsünüz mesela. Sebebi bunun register'larının EAX, EDX arasında değişen 4 adet register'ın olması, az olması.
Özellikle AIX'in çok fazla kullanılıyor olması. MIPS'te de gerekiyor ama demişler ki MIPS'te stack push ve stack pop yoktur. O zaman önce bunları yazalım. Stack push ve stack pop metodunu şu şekilde yazabiliriz. Kural koyacağız burada. Bunları ara sınavlarda, finalde, ödevde not kaybına neden oluyor diye belirtmem lazım. Birinci kural, tüm fonksiyon parametreleri A0 A3 arasında 4 integer'la geçilebilir. İkinci kural, tüm dönüş değerlerini de V0'la veya V0 V1 ikilisiyle geri alabilirsiniz. Bu iki kurala mutlaka mutlaka uymanız lazım. Mesela burada gördüğümüz push metodu kendisine gelen A0 değerini stack'e atıyor. Stack'in pointer'ını 4 ilerletiyor. İlerletme çıkartma demek stack, çünkü belli bir değerden aşağıya doğru büyüyen bir yapı olarak tanımlanmış. 4 çıkartıyorum, boşluk bir alan açıyorum yeni değer için. A0 ile verilen parametreyi buraya yazıyorum. Bakın, stack pointer'ın gösterdiği yerin tam offset sıfırına, tam üstüne A0'ı yaz demek. Burada 4 byte stack'e yazılıyor ve $RA ile dönülüyor. Fonksiyon aslında şu 3 satırdan oluşmakta. Parametreleri unutmayın. A0, A3 arasındaki değerlerle parametre alıyoruz. Dönüş değerlerini de bakın burada V0 ile döndürüyoruz. Pop'u da yazalım. Pop, stack pointer'ın şu an gösterdiği yerin tam sıfır offset'inde, tam gösterdiği yerden 4 byte'ı çek, V0'a yaz şeklinde pop metodu. Ve stack pointer'ın hemen ilerletiyor ki bunu stack'ten atmış oluyor. Oradan dönüyor. Şimdi A0 ile stack'e yazacağımızı göndereceğiz. Geri alırken de V0 ile alacağız. Kural bu. Bu slaytta stack push pop kullanımını görmekteyiz. Kural 3'ü koyalım. Çağıran fonksiyon dolar S'ler hariç kendi register'larını korumakla yükümlü. Yani kimse sizin değişkenlerinizi, register'larınızı korumaz. Ama çağrılana da bir görev verelim. O da S'leri korusun. Yani eğer dolar S bozacaksa çağrılan kısım, bunları korumaya alsın. O zaman hiç dolar S kullanmasa çağrılanlar olabilir. Mantıklı da aslında. Mesela Frodo fonksiyonu çağırdığı Golem fonksiyonundan korkuyor. Diyor ki bu T0'ı bozabilir.
O zaman T0 ben korumalıyım. S değil. Dolayısıyla bunu mesela A0'a yüklüyorum. Push diyorum. Az önce yazdığımız metodu çağırıyorum. Burada push fonksiyonunun içeriğini buraya kopyalayarak siz de aslında tam burada hiç fonksiyon kullanmadan gerçekleştirebilirsiniz. Ama bir örnek olsun diye yaptık. Golem fonksiyonu çağrıldı. Şimdi Golem rahatça T0 ile oynayabilir, bozabilir. Çünkü ben korumamı aldım. Bunu stack'te tutuyorum. Golem fonksiyonundan döndükten sonra pop dediğimde V0'a yüklenecek eski değeri T0'ın. Dolayısıyla move'la ben bunu T0'ın üzerine yazarsam orijinal haline geri gelmiş olur. Şimdi buradan Frodo'dan jr $RA ile dönüş yapabiliyorum. Bir tane maksimum fonksiyonu yazalım. Bu lazım olacak bize. İki değer verilecek. Büyük olanı döndüren max fonksiyonu ve kullanımı şu şekilde. A0 ve A1'e T0 ve T1'i yükleyip, bakın parametreler bunları unutmayın. T0 ya da T1'den bir tanesinin büyük olması söz konusu. Bunu bana V0 üzerine yükle, hangisi büyükse geri döndür diye bir şey yapmak istiyorum. Jal max'ı çağırdım. V0'da bir değer geldi. Bunu print edeceğim ya da bir şekilde bunu kullanacağım diyelim ki. Bu örnekte sadece print et diye bir not düştük. Buraya detaylar girilebilir. Şu size lazım olan sistem çıkış, sistemi sonlandırma işlemi. Main'i bitirmek için bunu yazmak zorundasınız. V0'a 10 yüklüyorsunuz. Şu LI 10'u yapıyor. V0 register'ına 10 yüklüyorsunuz. System call dediğinizde sistem kapanıyor. Dolayısıyla max'a gelemiyor. Bakın burada jal max'la biz demek ki fonksiyon çağırdık. Jal max buraya geldi. Şimdi ne yapar sizce? İlk değeri maksimum kabul eder. A0 değerini V0'a yükler. Maksimum budur der. Sonra kontrol eder. Acaba A1 büyük, A0 mı küçük diye. A1 yani ikinci parametre A0'dan küçük kalıyorsa direkt exit'e git. Çünkü ilk değer büyük. Bunun tersi durumda A1 büyüktür. O zaman düzeltme yapmamız lazım. Aşağı geldik. A1'i bu sefer V0'a yükle. Doğrusu bu. Çünkü V0'da büyük olan değerin olmasını istiyoruz. Geri dön exit'e, bu kendisi kendiliğinden şu satırdan sonra buraya geleceği için buraya düşecek. Bu 4 satır bize max fonksiyonundaki 4 satır iki değerin büyük olanını döndürmeyi sağlıyor. Şimdi bunları simülatöre aktarıp kullanımını görelim. Öncelikle slide'daki şu kısmı simülatöre aldık.
Şu main ve max kısmını da alalım. Şöyle. Simülatörde bunlar var. Main ve max kısımlarını buraya kaydettim. Deneyeceğiz. Yani bu çalışıyor mu çalışmıyor mu diye bakacağız aslında. Ne yapabiliriz? Mesela ilk iki değeri şu 3 ve 0'ı T0 ve T1'e alırsak şu kısımda main'de sonra da karşılaştırabiliyoruz. Şöyle yapalım. Şu listin başlangıcını bir şekilde okumamız lazım. Şöyle yapılıyor. Load address diye bir komut var. LA $S0'a list array'inin başlangıcını atayabiliyoruz. Şimdi şurayı düzenleyelim. S0'ın başlangıç noktası 0 offset oluyor. Şöyle. Buraya S diyeceğim. 0 offsetinden bir tane değer çek. Bir de 4 offsetinden bir değer çek. Çünkü 4 byte 4 byte gidiyor bunlar. İkinci değer dördüncü pozisyonda olacak. Şöyle 3 ve 0 değerleri buraya gelecek. Max fonksiyonu çağrılacak. Dönecek. Şimdi bir örnek yazdığınızda simülatörde bunu derlemeniz gerekiyor. Derleme yöntemi şu şekilde. Run'dan girip assemble diyebilirsiniz veya F3 diyebilirsiniz demiş. Şunu çalıştırdığımızda eğer bir hata varsa, ki var, aşağıda gösterir. Hatamız neymiş bakalım. Move demeyeceğiz. Evet, move dersek olmaz. LW diyeceğiz buraya. Ona kızdı. Word yükle demek bu. Şu da öyle. LW. Bir daha run assemble dediğimizde şu ekrana düşüyorsanız çalışacak demektir. Ve isterseniz buradan bakın, burada run butonu var. Ona basıp çalıştırabilirsiniz. Çalıştığında sonlanacağı için hemen nereden anlayabiliriz diye bakacağım. V0 şurada register listesinde V0'ı bulalım. İşte bakın, AT birinci register, V0 ikinci register.
He, 10 yüklendiği için tabi o bozuldu. Şurada 10 yüklendiği için V0 göremiyoruz. Eğer assemble derseniz şu ekrana düşerse bu ekran çalışacak anlamına geliyor. Ve şu kısımda step by step çalıştır diye bir komut var. Bakın bunu çalıştırdığımızda LA komutunu iki satırda gerçekleştirdiğini görüyoruz. LW'ları bir satırda yaptığını görüyoruz. A0 ve A1'e değerler aldı şurada. Jal max diyecek şimdi. A0 ve A1'e bakalım. Register listesi şurada sağ tarafta. A0'da 3 var. A1'de 0 var. Step by step git dediğimize göre direkt bizim max fonksiyonumuza atlayacak. Evet, öyle yaptı. İlk değer V0 A0 atanıyor. 3 oluyor. Tamam. Sonra ne yapacaktı? Karşılaştıracaktı. Belki de A1 büyük. Ama bir kontrol etti bunu. Hayır değil dedi. O 0 geldiği için 3 değeri V0'da yüklüyken geri dönüyor. Nereye dönecek? Jal max çağrımının bir altına gelecek. Şimdi şu noktada baktığımızda V0 değerinde 3'ü görüyoruz. Yani iki tane sayı verilirse bu sisteme maksimum olan değeri döndürüyor. Buradan sıralama da yaptırılabilir. Yani şu diziyi belli bir mantıkla tekrar tekrar kontrol ettirirsek sıralayıp düzenli hale getirebiliriz. Tabi biraz karışık olur. Sort işlemleri genelde karışıktır. Ama bu max fonksiyonunun çalıştığını görüyoruz. Karşılaştırma için max'lar kullanılabilir ve bir sort örneği buradan yazılabilir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer derslerde görüşmek üzere.